Şampiyonluğu hedeflediğimiz bu sezon Yılport Samsunspor'umuzun en kritik maçlarından birisi Eyüpspor mücadelesi hafta sonu. Evet, sen de biletini al, Passolig'ine yükle, on dokuz Mayıs Stadyumu'nun yolunu tut. Armaya gönül veren herkesi Samsun on dokuz Mayıs Stadyumu'na bekliyoruz. Birlik beraberlik içerisinde şampiyonluğu hep beraber başaracağız inşallah.
Sayın Başkanımızın çağrılarına biz de kulak veriyoruz ve cumartesi akşamı Eyüpspor maçında bütün Samsun halkımızı bu önemli karşılaşmaya bekliyoruz.
Başkanımızın çağrısına kulak veriyoruz. Cumartesi günü maçına tüm halkımızı bekliyoruz.
Başkanımızın çağrılarına kulak veriyoruz. Cumartesi günü Eyüpspor maçına tüm Samsun taraftarımızı bekliyoruz. Saygılarımla.
Çağrılarına kulak veriyoruz. Cumartesi günü maça tüm Samsunspor'u bekliyoruz.
Taraftar olarak biz tribündeyiz. Sizler de tribünde yerinizi alın. Takımınıza sahip çıkın, yalnız bırakmayın.
Sayın Başkanımızın çağrılarına biz de kulak veriyoruz ve cumartesi akşamki Eyüpspor maçına bütün tribünleri doldurmaya davet ediyoruz.
Şampiyonluk yolunda inandık, başaracağız. Eyüpspor maçımıza otuz bin taraftarımızı bekliyoruz.
Yüksel Başkanımızın çağrısını kabul ediyor ve cumartesi oynanacak olan Eyüpspor maçına Samsun halkımızı davet ediyor.
Cumartesi günü oynayacağımız Eyüpspor maçına Samsun halkını davet ediyoruz.
Yüksel dedemizin çağrısına cevap veriyoruz. Cumartesi günü e, Eyüpspor maçına bütün Samsun halkını davet ediyoruz.
Şampiyonluğa çıktığımız bu yolda hafta sonu Eyüpspor maçında otuz bin taraftarımız tek ses tek yürek olarak şampiyonluğa koşalım.
Hazır. Çiftlik esnafları olarak cumartesi günü Eyüp Samsun maçında Samsunspor'umuzun yanındayız.
Büyük Samsunspor taraftarı. Taraftarlar olarak cumartesi günü oynayacağımız Eyüpspor maçına bizler hazırız. Bütün şehri stada bekliyoruz. Hedef otuz bin.